Evet arkadaşlar, böyle bir camideyiz gördüğünüz gibi. Küçük Şerife Camii'ymiş adı. Böyle şuraya çıkılıyorsa çıkayım. Aha. Şöyle göstereyim ama kızarlar şimdi. Göstereyim. Çıkmayı deneyeyim isterseniz ama bence denemeyeyim. Şu saate bakın. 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 Bakın saate. Şöyle bir saat var gördüğünüz gibi. Cami böyle arkadaşlar. Şuraya da çıkamayacağım. Üzgünüm. Şuralara gezeyim. Böyle bir yer. Burası kütüphaneymiş arkadaşlar.